Sevgili seyirciler, mentollü sigaraların sigara bağımlılığını artırdığı bilimsel olarak kanıtlanmıştı. Bu nedenle Türkiye'de son 3 yıldır üretilmeleri yasak, satılmaları yasak. Fakat o yasak adına mentol topu denilen zehir toplarıyla delindi. Üstelik bu mentol topları market raflarında hem de okul çevresinde çocukların yanı başında satılıyor.
Nedir bu biliyor musunuz?
Sigara mentolü diye biliyoruz. Şu içinde toplar falan var. Bütün bakkallarda var hatta. Çocuklara falan satıyorlar.
Yetişkinlerden çok gençler, hatta çocuklar biliyor çünkü market rafları mentollü sigara yasağını delen zehir topu kaynıyor.
Sigaranın içine koyuluyor.
Kaç yaşındasın sen?
10.
Nereden biliyorsun peki bunun ne olduğunu?
Bizim okulun orada satılıyor.
Bağımlılığı arttırdığı bilimsel olarak kanıtlandığı için aslında 2020 yılından beri Türkiye'de mentollü sigara yasak ama o yasak işte bu şırınga benzeri bir tüpün içerisindeki mentol toplarıyla deliniyor ve bu ürün aslında okulların çevresinde çocukların da kolaylıkla ulaşabileceği adım başı her yerde satılıyor.
Bizim arkadaş grubumuzda kullanıyorlar. Bunlar bayağı zararlı maddeler.
Bağcılar Belediyesi zabıta ekipleri de harekete geçti. Bakkal ve marketlerde denetim yaptı. O zehir toplarına el koydu.
Yasak olmasına her zaman isterim.
Çünkü o mentol topları zehir saçıyor, sigara gibi sağlığı riske atıyor.
Onlar zaten 4000'e yakın olarak toksik maddeler var. Bunun 80'den fazlası akciğer üzerine direkt kanserojen etkisi olan maddeler var.
Genelde gençler kullanıyor. Tatlandırıcı diye kullanıyor, öyle biliyorum.
Özellikle akciğer üzerindeki zararı daha fazla olmakta.